Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir süre yoktum. Yoğun iş temposundan sonra spora başladım. Spor bitti, bir baktım virüs başladı. Virüsle ilgili bir video falan çekeyim dedim. Günümüzde tüm dünyaya yayılan bu virüs zaten Çin'den başlayıp. Peki nedir bu koronavirüs? Koronavirüsü nerede başladı? Belirtileri nelerdir? Nasıl önlem alabiliriz? Koronavirüs aslında hayvanlarda bolca görülen, bolca rastlanan bir virüstür. 2019 yılının Aralık ayında Çin'de birdenbire sebebi açıklanamayan zatürre olguları ortaya çıkmaya başladı. Virüsün kaynağı ise Çin'in Wuhan kentinde bulunan Wuhan deniz ürünleri pazar yeri olduğu düşünülmektedir. Virüsün risk grubu nedir? Koronavirüs Dünya Sağlık Örgütü'ne göre canlı hayvanlar ile uğraşanlar. Virüsten korunmak için en temel önlem arkadaşlar temel hijyenik. Bol bolca ve 20 saniye sabunla ellerimizi temiz bir şekilde yıkamaktır. Yıkadıktan sonra da alkollü dezenfekte etmek lazım arkadaşlar. Bu nedenle el yıkama alışkanlığı ve genel hijyen kurallarına dikkat eden toplumlarda bu virüsün yayılması daha yavaş olacaktır arkadaşlar. Çünkü hani dışarı çıktığınız zaman diyelim bir yere dokundunuz, temas ettiniz. Direkt eve geldiğinizde sabunla bir 20 saniye ve 20 saniyeden fazla temizlersiniz. O virüs hemen hemen kaybolacaktır. Bir kolonya veya bir el dezenfekte ile temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu yerlerde sık sık görülmeyen ve yavaş yavaş yayılımı azalacak yerlerdir arkadaşlar.
Koronavirüs damlacıkların ağzımıza, burnumuza veya gözümüze girmesiyle yayılır. Hasta kişilerle aramızda 1 metre mesafe bırakmaya dikkat etmeli ve onlara maske kullanımını önermeliyiz. Kalabalık ortamlardan uzak durmaya çalışmalıyız. Hastalık taşıyanlar belirti göstermedikleri halde hastalık bulaştırabilirler. Virüsün olduğu yere temas edip sonra ellerimizi yüzümüze götürür, gözümüzü avuşturur ya da sevdiklerimize dokunursak hepimiz hasta olabiliriz. Maskelerimizi bir günden fazla kullanmamalıyız. Ellerimizi sık sık dirseklerimize kadar ve 20 saniye boyunca bol sabunla yıkamaya dikkat etmeliyiz. Kimseyle yemek, mutfak gereci, kap, havlu paylaşmamalıyız. Evimizde herkesin kendine ait havlu kullanması önemlidir.
Arkadaşlar benim şu an maskem var ve kesinlikle hasta değilim. Sadece korunmak için dışarı çıktığınız zaman bir maske, eldiven, bir kolonya sprey gibi bir şey, kolonya spreyini sıkarsanız elinize önlem alabilirsiniz. Ama yoğun oldukça dışarı çıkmamalıyız arkadaşlar. Hani Bir şey lazım olduğu zaman evden sadece bir kişi ve o bir kişiden de evde uzak olması lazım. Yani farklı bir odada, farklı tabaklarda yemek yemesi lazım arkadaşlar. Ama siz siz olun, gerek olmadığı sürece, gerek olmadığı müddetçe arkadaşlar dışarı çıkmayalım. Bu maskeyi takmak zorunda kalmayalım. Siz sevdiklerinizin ve sevdiklerinizin yanınıza kalmasını istiyorsanız arkadaşlar evde hayat var, evde kalın.
Kanala abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Zorunlu olmadıkça evde çıkmayın, evde hayat var. Dikkat edin kendinize.